Selamünaleyküm arkadaşlar. Eğitim ve Bilgi Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Tuğra. Bugün arkadaşlar sizlerle Kadir Gecesi hakkında bir resale okuyacağız. Kadir Gecesi hakkında sohbet yapacağız ve Kadir Gecesi hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar Kadir Gecesi bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bir gece. Kur'an-ı Kerim ilk defa bu in, bu gecenin indirilmeye başlanıyor. Peygamber Efendimize Cebrail Aleyhisselam geliyor ve İkra diyor. Yani oku Peygamber Efendimiz diyor ki ben okuma bilmem. Cebrail tekrar oku diyor. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem diyor tekrardan. Yine Cebrail yine oku diyor. Bu sefer Peygamber Efendimiz ne okuyayım diyor. Sonra Alak suresinin şu ilk beş ayeti iniyor. İkra bismi rabbikellezi halak. Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min, min alak ikra ve rabbikel rabbikel ekrem rabbikel ekrem ellezî alleme bil kalem allemel insane ma lehu ma lem ya'lem yani yaratan Rabbinin adıyla oku o insanı aylaktan asıl, asıl tutunan zigottan yaratmıştır oku sana Rabbin sana kalemle yazmayı öğretti. Böylece insana bilmediğini öğreten Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Evet. Şimdi biz bundan hareketle bu gece ibadetlerimizi yapacağız ve buna nazaran bir risale okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. 7. nükte. Ramazan'ın siyah. Bu arada arkadaşlar kolyeyi çıkarayım. Bu arada arkadaşlar e, her gün risale gelecek demiştim ama sınavlar yüzünden olmadı. E, Affınıza sığınıyorum. Evet. Kadir Gecesi başlayalım. Yedinci nükle. Ramazanın siyamı, siyamı dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye giren nev insan kazanca baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki. Ramazan şerifte sevabı amal bire bindir. Kur'an-ı Hakim'in nasıl hadis bir her ile her bir harfin on sevabı var. On sen sayılır. On meyveyi cennet getirir. Ramazan şeridi her bir harfin 10 değil 1000 ve ayet kürsü, ayetül kürsü gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan şeridinin cumalarına daha ziyade eder. Yani siz cuma günü ayda kürsü okuduğunuzda Ramazan'da 10 hasene sonra cuma günü 1000 hasene bir de ayet kürsü 10.000 yani sevabınız katlanıyor. Ve leyle Kadir'i de 30.000 hasene sayılır. Bir de bunların Kadir gecesine denk geldiğinde 30.000 hasene sayılıyor. Evet. Kadir Gecesi'nin bir yerinde böyle bir özelliği var. Yaptığınız her ibadet 30.000 sevap sayılıyor arkadaşlar. Aziz Sıddık kardeşlerim. Evvela bugün bu gece leyla Kadir olmak ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müjdehitler ki, ki o geceyi Leyla-i Kadir'i tahsis etmişler. Hakiki olmasa da madem ümmet o gece o nazarla bakıyor inşallah hakiki hükmünde kabulemez. Har olur. Yaptığınız ibadetler kılacağımız namazlar ve bugün tuttuğumuz oruç inşallah kabul olur. Kadir gecesi için indirilmiş bir e, sure de var. Kadir Suresi. Okuyalım. Evvel <tik> billahinnâ şeytaner <racim> Bismillahirrahmanirrahim. İnna anzalnâhu fî Leyletil Kadr. Ve ma edrâke mâ Leyletul Kadr? ليلة القدر خير من الفشة تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم يعني النبضة شو ترك النبضة شو كم Biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. O gecede Rablerin izni melekler ve ruh her iş için iner dururlar. O gece sabaha kadar esenlik doludur. Ta ki fecrin doğuşuna kadar. Aziz Sıddık kardeşlerim. Mübarek Ramazan'ın leyle i Kadir sırrıyla 83 sene bir ömrü manevi kazandırmasını sırrı hikmetiyle ve reysal i Nur'un şakirtlerindeki sırr-ı ihlasla tesanül ve iştirak-ı amali uhrevi düsturuyla her bir sadık şakir o fevkala o fevkalade manevi kazancı elde edeceğine gayet kuvvetli bir delili budur ki bu daire içinde 40 bin belki 100 bin halis hakiki müminlerin içinde hakikat leyle kadri elde edecek 1 iki, 10 20 değil Belki yüzlerin elde edilmesi kavidir. Sırrı ihlasla sırrı ihlasla ve iştiraka amali uhrevi sırrıyla biz ve siz bu hakikate müte müteveccihen bu Ramazan şerifteki her birimiz şerifte her birimiz umumun hesabına ve umum arkadaşı için kendini farz edip nunu mü mütekellimi maali gayr yani daima اجرنا اجرنا ارحم اجرنا ارحمنا واغ بغفر بغفر لنا بابا فقا فق فق فقنا وحدنا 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 وجعلنا وجعلنا ليلة ليلة القدر ليلة القدر fi hadzal fi hadzar ramd ramadanil ramadani nan yani ramazanil amazane fi hak haka ake hm minel fish, fi şehir, fi şehr fi gibi kelimelerde nan nun içinde umumi na içinde umumi kardeşine niyet etmektir. Ve bir hassa en zayıf olan bu kardeşinize ağır vasif vazifesinde o hususi niyetle yardım etmektir. Yani Kadir Gecesi aynı zamanda böyle sevaplarınızı kazanmanın, günahlarınızı sildirmenin, Allah'a yalvarmanın bir yoludur. Bu yüzden ben de videoyu kısa tutacağım. Her zaman 15 dakika yapardım yani 15 en az 15 dakika yapardım bir Risale'yi. Ama fakat videoyu bugün kısa tutacağım. Hadi hepimiz şimdi namaza gidelim. Zikirlerimizi çekelim. ibadetlerimizi yapalım. Ve e, bu geceden yani bol bol nasip edelim arkadaşlar. ve ahiru davahum anilhamdülillah. El Fatiha Allah kabul etsin başka bir videoda Risale'de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.